Turuncu düzeltici ile acele etmek hiç mantıklı değil. Mesleğimizde her şeyde deneyim gereklidir. Düzelticinin birçok kullanım imkanı vardır. Bu tamamen müşterinin tipine bağlıdır. Duruma göre çalışıyoruz. Böyle bir prosedürün tek seferde başarılı olacağını düşünmek pek olası değildir. Herkese merhaba, tekrar Hanafy kanalındasınız. Bugün size kaş kapatma çalışmasını göstereceğim. Burada bazı özellikler, bazı kurallar ve düzenlilikler var. Birçok kişi için bu prosedür oldukça karmaşıktır. Bugün bunun nasıl yapıldığını inceleyeceğiz.
Olga Hanafy, iki bin beş yılından beri deneyime sahip. Kalıcı makyajın üst düzey ustası, Hanafy Colors Pigments markasının yaratıcısı, renk bilimi ve pigmentoloji uzmanı, Moskova'da kendi kalıcı makyaj stüdyosunun yöneticisi, uluslararası sınıf hakemi ve konuşmacısı, kalıcı makyaj konferansları ve kongrelerinin birçok kez katılımcısı.
Bizde Anya var, onun kaşları, evet dışarıdan bakıldığında çok radikal mavi renkteydi, çok parlak, belirgin mavi renkteydi. Bugünkü durum bizim çıkarmalarımızın sonucudur ek olarak. Ve şimdi bu kalan hafif grimsi, biraz mavimsi, zar zor fark edilen iz üzerine belirli detaylarla yeni kalıcı makyaj uygulayacağız. Bu detaylar hakkında size bilgi vereceğim ve göstereceğim. Herkese hatırlatırım ki kapatma işlemi her durumda yapılamaz. Herkese, daha doğrusu başarısız kalıcı makyajların çok küçük bir yüzdesi önceden çıkarma işlemi yapılmadan basit bir kapatma işlemine tabi tutulabilir. Bu durumda oldukça fazla çıkarma işlemi yapıldı. Yine de cildi tamamen temizlemedik. Ama bu miktarda cilt pigmentleri ve bu renk, bu yoğunluk aslında kapatmak için yeterlidir. Ciltte o kadar az pigment kaldı ki yeni pigment koyacak yer var. Kaşların şekli kötü değil, makyaj açısından çok fazla düzeltmeye gerek yok. Özellikle de kaşlar zaten çok soluk olduğu için. Ama yine de rengi düzeltmemiz gerekiyor. Turuncu düzelticiyle bir baz yapıyoruz. Burada ciltte hiç pigment olmayan yerler var. Bu yerlere turuncu düzeltici uygulamak kesinlikle gereksiz. Yani şu anda dikkatlice bakıyorum hangi bölgelerin düzeltmeye ihtiyacı var ve hangileri ana rengi bekleyebilir. Çalışma oldukça ince, geniş ve geniş vuruşlarla cilde eskizi yeniden yapıp sabitlediğimizde olduğu gibi değil. Burada dikkatli bakmak gerekiyor. Vuruşlar kesinlikle çok uzun olmamalıdır. Cildi minimum düzeyde travmatize etmek ve iğnenin arkasından çekilmemesi için cildi düzgün bir şekilde sabitlemek gerekir. Burada tüylerin altında neredeyse hiç pigment yok, neredeyse hiç görünmüyor. En tehlikeli yerler her şeyin çok nazik ve pudralı olması gereken üst sınırdır.
Burada en aktif eski renk ortaya çıkacak ve üstte biraz daha az kıl olacak. Kapatma konusu oldukça karmaşık olduğunu düşünüyorum. Öncelikle birçok ustanın belirli bir çalışmanın kapatmaya uygun olup olmadığını anlamak için yeterli deneyime sahip olmaması nedeniyle mesleğimizde her şeyde gözlem yeteneği gereklidir, yüz şekillerini anlamak. Taslakların yapısı, pigmentin ciltte nasıl göründüğü, doğru çizgilerin nasıl göründüğü ve bu gözlem yeteneğini geliştirmek gerekiyor ki baştan iyi olmayacak işlere kalkışılmasın. Bizim mesleğimizde bu, sadece yaratıcı bir birey olarak, bir profesyonel olarak kendi işinizden memnun kalmamanız açısından tehlikeli değildir. Bu size çok kötü bir hizmet sunabilir. Kendinizi son derece memnuniyetsiz bir müşteri olarak bulabilirsiniz. Tüm sorunlarını sizin başınıza yıkacaklar. Burada söyledim, aşağıda indirim olan yerde fazla düzeltmeye gerek yok. Ama bu yeri tamamen bırakmıyorum. Hafif dokunuşlarla geçiyorum. Bu, bu renkle buraya bir daha hiç gelmeyeceğim anlamına gelmez. Şimdi ikinci anestezi uygulayacağız, sonra sileceğiz, bakacağız ve ikinci bir geçişin gerekli olup olmadığına karar vereceğiz. Anesteziyi ikincil olarak sustain'i pigmenti silmeden uyguluyorum. Silinebilir, silinmeyebilir. Artık silmemeye alıştım. Tam anestezi etkisini gösterene kadar damarlar kapanır ve pigmenti sildiğimizde cilde zaten uyguladığımız şey daha iyi ortaya çıkacak, gözümüze daha iyi görünecek. Aynı şeyi ikinci kaş için de yapıyoruz. Yine dikkatlice bakarak hangi yerlerin turuncuya ihtiyaç duyduğunu ve hangilerinin belki de duymadığını, çünkü orada neredeyse hiç pigment olmadığını belirliyoruz. Birçok kişi düzelticiler hakkında sorular soruyor. İlk olarak kapatma işlemi sırasında her zaman kullanmak gerekli mi? İkincisi, onları nasıl kullanacağınız. İşte tam olarak şu anda bir baz olarak nasıl kullanıyorum ya da ana renkle karıştırabilirsiniz. Düzelticinin birçok kullanım imkanı vardır. Duruma bağlı olarak her iki şekilde de doğru olabilir. Düzelticiyi rengi sadece biraz ısıtmak istediğimiz anlarda ana renge daha fazla karıştırıyoruz. Yani kişinin tipine uygun bir renk seçiyoruz. Ancak ciltle tam olarak uyum sağlayıp sağlamadığımızdan endişe ediyoruz pigmentin. Daha soğuk bir ton gösterebileceğinden korkuyoruz. Bu yüzden kendimizi garantiye almak için oraya başka bir düzelticiden bir damla damlatabiliriz. Ancak katmanlı kullanım şu anda çalıştığım gibi doğrudan yanlış rengi örtme ve nötralize etme işlemidir. Bu arada itten çemberini hatırlıyoruz ve zıt tamamlayıcı renkle böyle bir baz yapıyoruz. Düzelticilerin ne zaman, nasıl ve neden kullanıldığını anlatan temel kuralları açıkladım. Ama bu yeterli değilse, size anlaşılmaz geliyorsa veya herhangi bir sorunuz varsa bu videonun yorumlarında çekinmeden sorabilirsiniz. Biz her zaman onları takip ediyoruz ve mutlaka hepsine cevap veriyoruz.
Kaşlarda anestezi neredeyse hiç gerekli değildir. Birincil anesteziyi çok uzun zamandır kullanmıyorum ve ikincil anesteziyi daha çok usta için, müşteri için değil kullanıyorum. Ağrıyı dindirmek için değil, cildi beyazlatmak, damarları kapatmak ve boyanın daha iyi görünmesini sağlamak için. Şimdi burayı sileceğiz ve bakacağız nasıl görünüyor. Bu soğuk gri neredeyse. Tamamen kayboldu. Sadece o bahsettiğim yerler kaldı. Şimdi biraz daha gözden geçirelim. Neredeyse hepsi, bırak biraz dinlensin ona, sonra tekrar bakarız. Şimdi buraya bakalım. Burada da üzerinden geçmek istediğimiz birkaç parça var. Düzelticiyle çalıştıktan sonra kaşlar harika nötr bir renk, hiçbir gri veya mavi ton yok. Ve şimdi bu işin üzerine ana rengi uygulamaya başlıyoruz. İğneyi değiştirmiyorum. İğnenin ucundaki turuncu kalıntılar işimize hiçbir zarar vermez. Temiz üçlü küçük çikolata Anya için çok açık bir pigment olurdu. Temiz üçlü Eseto Kostenets çok karanlık ve biraz daha karanlık. Birlikte en iyisi olur. Bazen ana rengi kullanmadan sadece düzeltici kullanarak işlemi bitirmek genellikle mümkün olabilir. Fazla pigment katmanlarının birikmesi her zaman iyi değildir. Pigmentin cilt tarafından nasıl kabul edileceğini bilmiyoruz. Aşırı yoğunlaşma istemiyoruz. Bu yüzden kişiyi serbest bırakabiliriz. Nasıl iyileşeceğini görmek için böyle durumlar oluyor. Bu tamamen müşterinin tipine bağlı ve her şey mükemmel sonuçlanıyor. Sadece bir düzelticiyle yetinmek yeterli değil ve başka bir şey yapmaya gerek yok. Bu durumda tek bir düzeltici yeterli değildir çünkü bu çok soluk ve Anya'nın tipi için ilgi çekici olmayacaktır. Burada renklendirme eklemek gerekiyor. Özellikle anesteziden sonra burada cilt beyazlaması oldu ve burada böyle aktif, sıcak, açık kahverengi bir ton var. Burada ise artık normal, insani ve gerekli kahverengi tonunun yumuşaklığı ortaya çıkmaya başlıyor. İşte böyle bir cilt özellikle kaşlarında çok fazla kıl olmayan veya hiç olmayan müşterilerde parlıyor ve yansıyor. Parlamalar üzerinde çalışmak çok rahatsız edici. Ayrıca genellikle iyi görebilmemiz için parlak lambalarımız var. Çalışma ışıklarımız halka şeklinde ve bu yüzden her şey parlıyor. Bu nedenle parlamaları takip etmenizi ve cildi parlamadan uzak tutmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bunu iki parmağım yardımıyla yapıyorum. Ruloyu biraz çeviriyorum. Kaşın bir kısmını rulo gibi tutuyorum ve çalıştığım yerden açık yansımanın gitmesi için istediğim yöne çeviriyorum. İğnenin olduğu yerde pigmentin deriye nasıl girdiğini görmeliyim. Şimdi böyle alırsam İşin ortasında gözlerimin önünde çok parlak bir yansıma var. Orada pigmentin nerede olduğunu, hangi pigment olduğunu göremiyorum. Bu yüzden alıp biraz çeviriyorum. Parlaklık yukarı çıkıyor ve burada her şeyi mükemmel bir şekilde görebiliyorum. Şimdi bu kaşa yoğun bir kahverengi renk vermenin sırası geldi. Burada bazı yerlerde turuncu renk oldukça belirgin hale geldi. Onu kaldırmamız gerekiyor. Ana rengimizin altına. Bu arada size iki kat şanslı olduğunuzu söylemek istedim. Kanalımızda iyi ve önemli bilgilerle beslenmekle kalmıyorsunuz. Aynı zamanda şu anda mağazamızda Hanafy ürünlerini indirimli olarak satın almanıza yardımcı olacak bir promosyon kodunu da görebilirsiniz. Faydalanın. Çalışma sırasında ustaya sıkça sorulan bir soru kaç geçiş yaptığıdır. Biraz açıkçası duruma göre çalışıyoruz, cilde göre çalışıyoruz, cildin durumuna bakıyoruz, pigmentin nasıl yerleştiğine bakıyoruz. Ve şahsen geçişleri saymak benim için oldukça zor olabiliyor. Çünkü her zaman tam bir geçiş yapmıyorum. Yani ilk diyelim ki ikinci hala tam olabilir. Gerekli yerlerde boyamaya başlayabilirim. Kaş boyunca oradan oraya hareket edebilirim ve ya kaç geçiş yapıldığını net bir şekilde anlamak benim için zorlaşır. Prosedürün süresi hakkında soruya cevap vermek daha kolay. Bu da hiçbir zaman ne aşırı hız peşindeyim ne de bilerek yavaşlıyorum. Cildin sonsuz bir süre boyunca travmatize edilemeyeceğini düşünüyorum. O yoruluyor, kötü davranmaya başlıyor. Deride iğneyle bir saatten bir buçuk saatten fazla çalışmak en fazla bu kadar olabilir. Doğrudan travmatik teknik çalışmadan daha fazlası iyi değildir. Böyle bir işlemin tek seferde başarılı olmasını beklemek pek olası değildir. Her şey duruma bağlıdır. Bazen olur ama sık değil. Sonuçta kaplama aşamalı bir iştir. Müşterilerimiz için ne kadar rahatsız edici olsa da hem silme işlemi hem de kapatma işlemi bizde uzun sürüyor. Yine de düzeltmenin neredeyse yüzde yüz olasılıkla gerekli olacağını ve ek düzeltmenin de büyük olasılıkla gerekli olacağını belirtmek gerekir. Bu konunun ilginç ve faydalı olduğunu umuyorum. Eğer sizin için bilgilendirici olduysa, yeni bir şeyler öğrendiyseniz, bazı pratik bilgiler edindiyseniz, yorumlarda artı işareti bırakırsanız memnun olurum. Soruları olanlar yorumlara yazabilir veya direkt mesajla sorabilir. Duyurularımızı takip edin, kanalımıza abone olun. Çok ilginç ve öğretici içeriklerimiz var. Birçok usta misafir olarak geliyor ve yeteneklerini gösteriyor. İşlemi bitiriyoruz. Bu kadar. Düzelticiyle bir buçuk geçiş ve ana renkle iki buçuk hatta üç geçiş oldu. Gerçekten. Şimdi pigmentin nasıl yerleşeceğini gözlemleyeceğiz. Elbette Anya ile düzeltme için buluşacağız. Eminim sizin için faydalı olmuştur. Yeni görüşmelere kadar. Hoşça kalın.